Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Arat. Bugün sizlerle beraber bakın bugün kar yağdı. Hepiniz biliyorsunuz kar yağdığını. Hepiniz dünyada bilmeyen yoktur. Hatta size göstereyim. Durun bekleyin. Bakın. Ah! Ne biçim ya? Karları bakın. Çok güzel değil mi? Siz ne yapıyorsunuz? Karda bol bol eğlenin. Ben de akşam oynamaya çıkarım herhalde. Karda oynamaya çıkarım. Orada da isterseniz video çekerim ama siz sokaktaki kişilerden utanıyorum. Ben bulaşacak bile, tamam mı? Hadi görüşürüz.